Merhabalar. Bugün sizlere benim çok hoşuma giden, sizlerin de çok hoşuna gideceğini düşündüğüm hem çok basit hem de gün sofralarına çok yakışacak, çok lezzetli bir salata tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler: yoğurdum var, turşu, cevizim var, tereyağı, nohut, haşlanmış nohut, erişte, tavuğum var, tuz, kırmızı pul biber ve maydanoz, dereotu kullanacağım. Hadi başlayalım. Tavuk göğsünü isterseniz önceden haşlayıp daha sonra didikleyerek de kullanabilirsiniz. Ama ben size videoda göstermek amacıyla hemen tavada kavuracağım. Biraz daha pratik olması açısından. Siz canınız nasıl istiyorsa, sizin için hangisi daha kolay olursa o yöntemi deneyebilirsiniz. Minik minik doğruyorum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Tavuklarımı da tavama alıyorum. Sıcak tavaya koyuyorum. Hemen orta hararetli ateşte tavuklarımı pişireceğim. Tavuklarımız kavrulurken biz de maydanozumuzu ve dereotumuzu doğrayalım. Bunu doğruyorum. Tavuğumuz soğurken biz de yoğurdumuzu ezelim. Yine yoğurdun tuzunu ekliyorum. Yoğurdum süzme yoğurt olduğu için biraz açmak için su ekledim. Siz yoğurdunuzun kıvamına göre su ekleyin ya da eklemeyin. Çok da cıvık bir yoğurt olmasın. Akar gider salatanızda güzel gözükmez. Biraz koyu kıvamlı bir yoğurt hazırlayın. Ben şimdi size göstereceğim inşallah kıvamını. Bakın. Gayet koyu kıvamlı bir yoğurt oldu. Tekrar göstereyim yoğurdu. Bakın. Gayet koyu kıvamlı bir yoğurt oldu. Şimdi haşlanmış olan nohutumu ekliyorum. Benim buzluğumda vardı, onu kullanıyorum. Sizin de varsa kullanabilirsiniz. Turşumu ekliyorum. Doğramış olduğum dereotu ve maydanozumu ekliyorum. Tavuğumu da ekliyorum.
Aslında salatamız hazır. Şimdi bu salatamızı şöyle kenara bırakalım. Üzerine sosunu hazırlayalım. O sosumuz da kavrulurken salatamızı karıştıralım inşallah. Cevizimi, tereyağımı, eriştemi güzelce bu e, tavuklu tavada güzelce kavuracağım ve salatamızın üzerine dökeceğim. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum tavama. Tereyağımı da alıyorum. Cevizimi ekliyorum. Kırmızı pul biber ve eriştem. Erişteyi ben elimle biraz şöyle kıracağım. Salatamı da karıştırıyorum. Salatam hazır. Hemen yerleştiriyorum. Evet, salatam hazır. Tadı gerçekten efsane. Çok seveceksiniz. Hem çok pratik hem de bu kadar güzel bir salatayı mutlaka deneyin. Özellikle misafirlerinize ikram edin derim. Mutlaka tariflerini isteyeceklerdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.